Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine HERTELDEN kanalında HERTELDEN videoyla sizlerleyiz. Bugün sizler için yeni bir video hazırladık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Volta V T beşimizin arıza yaptı. Diferansiyelin içinden tıkır tıkır sesler geliyor. Sanırım ya bir şey dağıldı veya bir şey kırıldı veya bilyesi dağıldı. Ne tür bir sorun olduğunu bilmiyoruz. Ama sesler geliyor. Bu yüzden bu videoyu çekmek istedim. Bugün diferansiyelin içinin açılımını yapacağız beraber. Ee, sizin de evde böyle son zamanlarda zaten bu e, ürünlerden çoğaldı. E, arızalarını da aşağı yukarı mekaniği basit olduğu için en sıkıntılı yerde bu diferansiyeli. Ee, bunun da beraber açılımını yapacağız. Sizlere de paylaşmak istedim. Belki sizin de varsa e, araştırıp kendiniz tamir etmek isterseniz diye size de bir bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Dün kasasını söktük. Kasa sökülümü sadece bu iki civata tutuyor. Bir de ortada şurada pistonu var. Şuraya da piston takılıyor. Şimdi arkadaşlar ilk evvela tekerleri sökeceğiz. Ee, tekerleri çıkardıktan sonra orta e, şaft mili somununu sökeceğiz. Ve altına çektirme yeri var. Bir çektirme yapıp çektirmeyle kampanayı söküp kampanın altındaki sekmana ulaşıp içeriden e, diferansiyel milini çıkarıp iki tarafın milini sökmeden arkadaşlar, yani iki tarafın diferansiyel milini sökmeden orta motoru sökemiyorsunuz. Çünkü bu diferansiyel sadece bu yüzeyindeki koruma. İçindeki ana diferansiyeli var. Bu milleri çıkardıktan sonra ortadaki diferansiyel, yani motorun bu vidalarını söküp e, motoru öyle çıkaracağız. Ya da ise milleri sökmeden motoru sökmeye uğraşmayın arkadaşlar. İçeride e, mile zarar verebilirsiniz. Kesinlikle motorun sökülmesi lazım. Şey, e, pardon, diferansiyel millerinin sökülmesi lazım ki motoru ancak öyle sökebiliyorsunuz. İki tarafın millerini söküp orta diferansiyel e, göbeğini çıkarıp içini açacağız arkadaşlar. İçinde dişlileri var. İçeride dişli bilyelerinde veya dişlide bir sıkıntı var mı ona bakacağız. İnşallah umduğumuz gibi fazla bir hasar yoktur. Ee, diğer partta görüşmek üzere arkadaşlar. Biz söküm işlemine başlayacağız. Size part part neyin nasıl olduğunu Allah izin verirse çekeceğim. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Diğer partta görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Defransiyel milini söktük. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, böyle elimizde bir alet vardı. Buraya bir demir soktuk. Bunu da bura soktuk. Şu somununu da üzerine sıktık. Buradan çekiciyle vurarak gördüğünüz gibi söktük arkadaşlar. Aynı işlemi diğer tarafa da yapacağız. Ardından motor göbeğini sökeceğiz. İşte bunu da göstermiş oldum. İki tarafı da sökmeden kesinlikle motoru asılmayın. Ya da ise bu uçları motorun içinde büyük bir dişli var arkadaşlar. Ona giriyor. Ve motor bu e, aynı zamanda tutuyor. Eğer oradan motoru asıltmaya zorlarsanız bunu bozabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burayı söktük. Diğer tarafı sökünce orayı da göstereceğim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Defransiyeli söktük. Görmüş olduğunuz gibi demek istediğim buydu arkadaşlar. Bu defransiyel mili buralara giriyor. Ee, yani bu milleri sökmeden bu kısmı sökemiyorsunuz. Ee, bütün dişliler de bunun içinde. Ee, böyle bir sistem yapmışlar. Bakın arkadaşlar, orası bomboş. Bütün şey burada. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, şimdi bunun içini ayıracağız. İçinde ne var ne yok, ne sıkıntılar var ona bakacağız. Diğer partta görüşmek üzere arkadaşlar. Elimden geldiğince kademe kademe çekmeye devam edeceğim. Sökümü gayet basit. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar kolay. Evet arkadaşlar, vidalarını söktük. Şimdi ayırabilirsek ikiye ayıracağız. Arada büyük bir ihtimal e, sıvı conta ve kağıt conta var. Yapışmış bir, yapışmış bir vaziyette. Ee, içerisinde şurada ana dişli var. Tekerlerin bağlı oldu. Şurada da aktarım dişlileri var. Bakalım hep birlikte göreceğiz.
Bir tane düz tornavida getir bana. Bayağı yapışılı arkadaşlar. Elle ayıramadık. Burada vidalar var. Al ya. Bunları söktük. Şimdi ayırma işlemi yapacağız.
Conta var.
Şurada da var mı kağıt? Yoksa buradan ayırtmaya çalış. Var. Hmm. Büyük bir ihtimal sıvı conta da vardır arkadaşlar. O yüzden işimiz biraz zor. Salla abi. Evet, bir lıkkırtı var arkadaşlar. Bir şeyde boşluk var ama boşluk yapan ne şu an onu bilmiyorum. Zaten böyle lakır lukur ses geliyordu, o yüzden söktük. Böyle bir yerden ayırt ya. Yapacak bir şey yok. O kağıt zaten herhalde yapıştıysa sağlam çıkmaz ya. Bıçağla etsen bari bir ucundan.
Şuradan azıcık tıkılasak çıkıverir.
Evet arkadaşlar. Biz bir ayıralım. Ben tekrar çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar. İçi böyle. Şu an ayırdık. Ama sorunun ne olduğunu hala bulamadık. Şu an bakıyoruz, içinde bir, bir şey tıkırtıyordu açmadan önce. Bir şey yerinden çıkmış. Onu bulmaya çalışıyoruz. Ama işi bu şekilde. Ee, bakalım ne olacak. İlerleyen zamanlarda hep birlikte göreceğiz. Şimdilik bu kadar.
Evet arkadaşlar, ayırma işlemini yaptık. Sorun arkadaşlar, fabrika içinde bir tane pul unutmuş. Pul unutunca tabi pul da dişlilere girmiş. Ee, dişlilerde Allah'tan bir sıkıntı yok. Ama zıpladıkça takır tukur ses yapıyordu. Zamanla işte pulu da zaten parçalamış. Görüyorsunuz. Şuranın altında bir pul var arkadaşlar. Fabrika büyük bir ihtimal bu pulu buraya koymuş. Diğerine korkene bir tanesini de içine mi düşürdüler, ne yaptılar o zaman? Fazladan. O da dişlilerin arasında takır tukur bizi yolda koydu arkadaşlar. Bizim bütün sebebiyet sadece bu pulumuş. Allah'tan dişlilerde bir sıkıntı yok. Ya da ise vay halimize. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, sorunu hallettik. Artık gerisi basit. Tekrar birleştirip toparlayacağız. Umarım videom faydalı olur. Böyle başına bu tür olaylar gelenler, kendi yapmak isteyenler için e, bu videoyu çekmek istedim. Umarım faydalı olur. E, birinin işine yarar. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın ama HERTEL'den de kalın. Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi seyirler.